Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir CoH2 maçı ile karşınızdayız. Oyuncularımız Jack in Your Box ve Red Yayre. <clears throat> Red Yayre Türk oyuncu. Bu arkadaş tanımıyorum. Evet, komutanlarda Elite Troops, Lightning War Doctrine, <clears throat> Spirit Doktrini var. Sovyet'te ise NKVD Rifle Disruption, Guard Rifle Combined ve Partisan Tactics. Komutanı severim. Bunu da severim. Wehrmacht özellikle ağır bir tanka sahip değilse bu komutana gitmek güzel oluyor çünkü Panther getirmek zorunda kalıyor ya da çok dikkatli oynayıp KV1 alt etmek zorunda kalıyor.
MG42 team is ready for action.
Bu komutanla benim aram pek yoktur. Oynadığım en nadir komutanlardan bir tanesidir.
We have a fresh grenadier squad.
Evet. İki conscript bir mühendis. Mühendis çalışıyor, boş durmuyor. Her zaman siz de ele geçirirken bölgeleri varsa çevrede yeşil cover, yeşil siper, rakibin geleceği pozisyonlara çekin. Bölge alırken de ortada burada beklemeyin. Bölgenin dışına, bir sonraki gideceğiniz yere yakın bekleyin arkadaşlar. Burada niye beklemiyor? Çünkü rakip zaten buraya yakın olabilir. Siperde beklemesi daha mantıklı. O da öyle yapıyordu. Bina kapmaca, conscript binaya giremeyeceğini anlayınca kayıp vermeden geri çekildi arkadaşlar. Çünkü öbür türlü kayıp verecekti. MG baskılamıştı ya onu. Menzili şurada.
A new grenadier squad is ready.
Benzinli ele geçiriyor iki tarafta. Biz de bunu derken bir yandan çayımızı içelim. Soğumasın sonra yine. Wehrmacht tüm komutanlarında ağır tanklara sahip. Dördüncü conscript yolda. Bir adet siper. MG'nin menzili şu an yetmiyor teknik olarak ama sıkar şimdi. Kaldırdığı için sıkmadı. Evet, şu an conscript sıkıntı çekecek. Finlandiya gibi geri çekilecek. Bir yandan da bölge kesimine gidiyor.
We are losing a sector.
Bak burayı keserse eğer, şu yanan sönen kırmızıyı görüyorsunuz değil mi? Benzin, mühimmat ve burası kesildi şu anda.
The territory is out of contact.
Bir tek şu iki kaynak artı şu kaynak gidiyor Wehrmacht'a.
We have a fresh grenadier squad.
Enemy forces are capturing our supplies. We are losing territory.
Sanki Wehrmacht'ın base'i buradaymış, Sovyet'inkisi buradaymış gibi değil mi? Evet, MG'nin canı da az, model de düştü. Buralarda çok kalamayacak. Biraz daha burada kalırsa ölebilir. MG çağırma şansı var. Şunla, ha gerçi Grenad'i yok etmek istiyor. O yüzden MG'yi de almadı da. MG'yi düşürme şansı hala var yine. Gittikçe azalan. Grenadier odaklandı çünkü. Bomba boşa gitti. Ya Grenade alması daha önemli bence MG'den. Tabii MG de çok önemli de ben olsam Grenade'nin yok olmasını tercih ederdim. Olmadı. Sovyet'in oyun stilinde mayın her zaman olmalıdır arkadaşlar. Ki bundan da bahsederken şimdi gördüm. Bir adet mayın var. Wehrmacht'ta da iki tür mayın var. Biri Teller, diğeri S mayın. Teller araçlar için piyade üzerinden geçtiği zaman mayını tetiklemez.
Soviet HQ now includes a field hospital. But only for those who are serious. Supply sector under attack.
Teller atmak çok mühim çünkü Sovyet mesela tank en erken ne getirebilir? Uçak savar getirebilir. Ondan sonra T-70 hafif tankını getirebilir. Bunlar piyadeye cereme çektirecek araçlar değil mi? Bir tane Taylor atarak mesela buraya attın ya, tank üzerinden geçtiği zaman tek atıyor light vehicle'lara, hafif araçlara. Tabi Panzer 4, T-34 tarzı araçlardaysa hatırlamıyorum, yalan olmasın da yarı canım ne gidiyordu herhalde. Evet. Bir sonraki hamleler ne olacak? Yani 222 basacak olsa şu an basmasını umardım. Onun dışında Red Yayra henüz bina inşa etmemiş. Savaş odaklı zaten bölgelerde bayağı iyi.
The enemy is encroaching on our territory.
Bir adet panzergrenadier geliyor. Fena değil. Güzel. <coughs> Aldın daha git uşak. Neyi bekliyorsun? Mesela şuraya girecek değil mi? Ya bir tane şöylemesine, bak tam şöylemesine siper atabilir. Böyle atmaktansa şöyle atmalı ki Sovyet yararlanamasın.
Our territory is falling into enemy hands. We are now equipped to decode German radio transmissions.
Ve bir de şey silah verse iyi olacak yani artık Grenadier'lere. Bir tane tüfek bombası fırlattığını gördüm. Diğerlerini bilmiyorum da. İyi, Panzergrenadier geldiği gibi bir iş yapamadan geri çekilmek zorunda kaldı. Sovyet'in işi cephede bir tık daha rahat o geriye gelene kadar. Ve onun dışında da Sovyet'in gittiği komutan NKVD Rifle Destruction Tactics.
Enemy forces are attempting to capture our territory.
Güzel komutan ya. Çeşitli.
The enemy is taking what we have secured. We may now employ scorched earth tactics to protect our territory.
Bu Gren de burada tutunamayacak. Hem hareket halinde hem de vuramadı. Mesela benim dediğim gibi şuraya bir tane siper yapmış olsaydı. Gerçi bu eleman ne zaman buraya vardı onu da bilmiyorum da. Gerçi buraya girdiği zaman siperden bahsediyorduk değil mi? Bu çoktan varmış olur. Siper yaparken vuruyor olurdu onu da. Evet. Bir sonraki durum.
Enemy forces are neutralizing a sector.
Support Weapon kampanyası atılmış. Yine bir cut-off'a dalmaca. Bunu unuttu.
The enemy is attempting to steal our sector. The enemy has broken our supply lines.
Bence BTR direkt şey yapar. Son binaya gider. Yani T70 falan basmaz diye düşünüyorum. Ki zaten T70 basmanın vakti de geçiyor yani 8'den sonra. Şu an T70 binasını atsa ona kaç gidiyordu lan? 80 benzin miydi? Ne hatırlamıyorum. Bekle. Keşke bakabiliyorsak. Hadi 80 benzin olsa 110 kalır. Bir sonraki T34 binası için olan bina yatar. Aynen. Ve T34 için 2,5 dakika bekler şu kaynaklarla. T34 getirebilir. Binaların da inşasıyla 4 dakikada şurada T34'ün çıktığını görüyor oluruz. Yüklendiğini.
Enemy forces are securing our territory.
Ama onun yerine KV8'de gidebilir. KV8 gitmek istiyorsa biraz daha bekler tabi.
The Pack gun is ready for orders.
Bak basıyor her ihtimale karşı. Gerçi her ihtimal demeyelim. Yani kafam karıştı. Kafam Sovyet'e gitti de. Yani bunun her türlü basması gerekiyor. Seve seve.
The enemy is taking our territory.
Kaçmazsan öleceğim. Onun özelliğini kullandı. Düşmanın hareket hızı yavaşlıyor. Bir de aldığı hasar %25. Aldığı hasar demeyelim de aldığı isabet %25 artıyor. Bomba gelir mi? Şöyle bir tane beklerdim.
We are losing supplies to the enemy.
Yaşar ya. Bunu niye böyle kaçırdı ki? Mühendis almadı en azından. Takip edemedi.
A sector is at risk. A sector has been cut off.
A fresh mortar crew has arrived.
Wehrmacht biraz güçlenmeye başlıyor. Wehrmacht'ın dezavantajı az kaynaklara sahiplik ediyor olması ve Retiari'nin de hızla bir sonraki teknolojiye ulaşıyor olması. Ama şu an Wehrmacht'ın ordusu güçleniyor gitgide.
Our opponents are seizing a sector.
Popa yakmaca. Benzin kesmeye devam.
The enemy has
Retiari'nin gittiği komutanda dördüncü özellik Scorched Earth Policy. Bu özelliği sahip olduğunuz bölgeye döşüyorsunuz. Döşediniz. Düşman gelip bu bölgeye giriyor. Bir anda yanmaya başlıyor. Böyle buralar ateş oluyor. Ve belli bir sürede ateşin yanmasından sonra da bölgeyi ele geçiremiyor. Olması lazım diye hatırlıyorum. Bak ne güzel. Siperi atmış tutuyor buraya.
Enemy forces capturing supply sector.
Gren avantajlı. Binaya girdiğinde bomba yiyecek. Oo, mortar fena vurdu. Gitmeden son bir şey daha. Yanıcı dedi. Şuraya alırken bir tane siper yap yani. Bir şey kaybetmen ki. İhtiyacım var. Adamın yaptığı siperi geçmeyi biliyorsun. Son bina atılıyor.
The enemy has taken our supply sector.
Ve son bina atıldığı gibi KV-8 gelebilir bu arada. Wehrmacht'a gelirsek Wehrmacht ne yapmış? Daha tank teknolojisini yeni geliştirecek. Teylalo ne kadardı lan? Panzer 4 120 idi. 60 için 3-4 dakikada şeyi bekleyecek. Benzin gelmesini. O sırada KV-8 gelmiş olacak ve bir tek bu eleman ona karşı büyük hasar vurabilir. Diğerleri anca motor bozar. Tether falan atmadı zaten diye hatırlıyorum da bakak yine de. Hele bakalım bir var mıdır yok mudur? Yok. BTR'den kaç adet mayın gelmiş?
The enemy is attempting to steal our sector.
Bir. Ato'yu biriktiriyor ya. Ayrıca şunu da kullanıyor ya. 45. Geldi canavar. Burayı yarmasa da direkt şöyle buradan cepheye çıkmasını kolaylaştırır. Nasıl görür? Ha, şey yapabilir burada.
We are losing supplies to the enemy.
New anti-tank gun has arrived.
Bir AT daha geldi. P4 binasını atabileceğim mi? 200 istiyordu herhalde.
Anti-tank fire.
We got it. Enemy anti-tank gun down.
Bu arada Wehrmacht hala komutan seçmedi. Ben olsam ne seçerdim? Lightning seçsem ilk özelliği artık kullanamazdım çünkü silahları verdim bile. Bir tek panzergrenade verirdim. Spirit gitsem Mortar Half Track. Adamın tüm birimleri hareketli. İş görmez değil. Yine görür ama Fragmentation kesinlikle her türlü iş görür. Duruma göre. Recon güzel. Panzer Tactician güzel.
AT gun is ready for combat.
Ama her ihtimale karşı şunları gidebilirdim yani. Uçak var ya.
The enemy has driven a wedge in our lines.
Hı, güzel oldu bu hareket.
We are losing territory.
Bak dışarıdan ses geliyor gene. Bu mikrofon da her şeyi alıyor içine. Neyse, bir tane panzerschrek yapmayı 18. dakikada başarabildi Wehrmacht.
The sector is at risk. Anti-tank gun is ready for action. Enemy forces are attempting to capture our territory. Red Army artillery ready to fire. Enemy forces capturing supply sectors. We have an isolated sector.
Enemy forces are capturing our supplies.
Oldu vallahi.
Another vehicle has been lost in the defense of the Rodina.
GG.
The enemy is taking what we have secured. The enemy is encroaching on our territory.
Evet. 20. dakikada maç bitti. Şöyle overview'yu gösterelim. Yani Conscript oynayışında genelde Sovyet'in öldürmesi daha az olur. Daha az olur. Kaybı daha fazla olur. Normaldir yani. Onun dışında ordu gücüne bakalım. Kaynaklara bakalım. Yani çok kaynak tuttu elinde. Tutulan bölgelere bakınca zaten anlıyorsunuz. Wehrmacht başaramadı o kadar. Eline sağlık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni maçlarda görüşmek üzere. Hoşunuza gittiyse beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.